Marx bizim bin sekiz yüz yetmiş altı devrimi olduğu zaman Muhammed'in evlatları ayağa kalktılar diyor. Önemli. Yani Türkiye'de ayağa kalkan o Namık Kemaller, devrimci insanlar, onu Karl Marx Muhammed'in evlatları ayağa kalktılar diye.
Marx öyle bir beklentisi var mı?
Var tabii. bin sekiz yüz yetmiş altıdan önce Marx bin sekiz yüz yetmiş üç yılında arkadaşı Liebknecht'e şöyle yazıyor. Diyor ki Avrupa'nın en erdemli, en yetenekli köylüsü halkı Türkiye köylüsü Türkiye halkıdır. Avrupa'nın en yetenekli, en erdemli.
Evet.
Bu çok önemli. Yani Marx da bin sekiz yüz yetmişlerin başında Türkiye'nin bir devrime doğru gittiğini görüyor ve köylü devrimi, tabii Mustafa Kemal'i görüyor aslında. bin sekiz yüz yetmişte diyelim bin dokuz yüz yirmideki Mustafa Kemal'i görüyor. Köylü milletin efendisidir diyor ya. Veya bin sekiz yüz yetmişte bin sekiz yüz yetmiş altıdaki Mithat Paşaları, Namık Kemal'leri görüyor. bin dokuz yüz sekiz devrimdeki Enver Beyleri, Niyazi Beyleri, e, İttihat Terakki'yi görüyor. Yani Türkiye'nin yüz elli iki yüz yıllık bugüne kadar uzanan devrim sürecini görüyor.
Evet.
Yani en erdemli, en yetenekli halklarından biri, köylü köylülerinden biri Türkiye köylüsü ve Türkiye halkıdır derken bin sekiz yüz yetmişlerin başında Karl Marx Türkiye'de halkın ve köylülerin ayağa kalkacağını görüyor.
Ee, peki siz şimdi biraz çember kırılıyor diyorsunuz. Bu mütedeyyin kesimler için mi geçerli sadece yoksa sol için mi? Yani
Ha, bakın şimdi şöyle, solun çemberi kırıldı. Şimdi sol neydi? Sol yüzde yirmi beş otuzluk, yani kendisine sol diyen kesim, Türkiye'nin yakın tarihine baktığımız zaman bir Ecevit dönemi dışında biraz bunun dışına çıktı.
sadece solun mu kırılıyor?
Yani yüzde otuz, yüzde yirmi beş falan böyle bir dar kesim içine kapanmıştı. Burada sol içindeki yanlış ideolojik eğilimlerin tabii çok büyük etkisi oldu. Ve yani sağcı denen, muhafazakar denen bu halkın gene işçi, gene köylü, gene esnaf, gene zanaatkar, gene milli sanayici, milli tüccar sınıfsal olarak bakmadığı için ve onların bulunduğu konumu anlamadığı için oraya böyle ters ters bakan, yabancı yabancı bakan, sözüm ona bir sol vardı. O çemberi ilk önce ideolojik bir siyasi planda yıktı, kırdı Vatan Partisi. Şimdi de eylemsel olarak, fiili olarak yıkıyor. Bakın o bakımdan bu altı Kasım'daki İzmir'de yapılacak L G B T dayatmasına karşı büyük aile mitingi çok çok önemli. Nerede ispatlandı? İstanbul'da Saraçhane mitinginde emperyalizme karşı kendisine sağ diyenlerle ondan sonra Vatan Partisi birleşti ve dolayısıyla o <clears throat> Türk milletinin içine, Türk emekçisinin içine sağ sol diye duvar kur- kurmaya çalışan emperyalizmin o duvarını yıktık.
Mitingde.
Saraçhane mitingi bu, bu bakımdan bir çığır açmıştır. Ama bu duvarı yıkmak için e, büyük bir mücadele yürütüyoruz. O duvar aslında iki bin on altı yılı on beş on altı Temmuz gecesi yıkıldı. O gece FETÖ darbesine karşı ne oldu? Milyonlar ayağa kalktı. FETÖ darbesine Gladio, Amerika, Amerikan emperyalizmi. Ayağa kalkanlar kim? Tabii Vatan Partisi orada en baş konumda ama aynı zamanda o zamana kadar işte sağcı denen, milliyetçi denen, muhafazakar denen halk şalvarlısıyla, poturlusuyla, efendim türbanlısıyla, başörtülüsüyle, ondan sonra kendisini çağdaş konumda tanımlayanlarla falan filan onlar hep birlikte Vatan Partisi kimliğiyle, kişiliğinde ve diğer geniş halk yığınları, o oralarda o kafes kırıldı. O zamana kadar <clears throat> Amerikan emperyalizmi sağ diye adlandırılan kesimi kendi güvencesi, sigortası olarak görüyordu. Bir darbe yapıyor, bir seçime götürüyor. Onlarla hop tekrar iktidar oluyordu. Şimdi o Amerikan emperyalizminin sigortası olarak sayılan o sağ, Amerikan emperyalizminin kontrolünden çıktı.
Şimdi AK Parti'nin Türkiye Yüzyılı tanıtımı toplantısı vardı. O toplantıya dair bir gözlemimizi aktarayım. Ee, salondaydık, izledik. Atatürk ve emperyalizm vurgusunun yapıldığı her yerde çok büyük alkışlar, çok büyük e, bir coşku, tezahürat. Biz bunu bu e, Saraçhane mitingindeki yurttaşlar içinde de görmüştük ve çeşitli yerlerde de görüyoruz. Sizin bu sol için tarifini yaptığınız şey muhafazakar kesimler için de geçerli mi? Yani orada da bir kabuk kırma.
Şimdi bakın bizim iki bin on dokuz yılında <clears throat> on birinci kurultayımıza sunmak için hazırladığımız rapor <coughs> kongremiz gecikti. üç yıl evvel yazdığımız raporun bir bölümünün başlığı şu: Atatürk yükseliyor. Hakikaten Türkiye iki bin on beş yılında P K K'nın üzerine yürüdü. iki bin on altı yılında Amerika'nın Gladyos'unu yerle bir etti. Türk ordusu o Gladio'nun baskısından, kontrolünden kurtuldu. Onunla birlikte yeni bir döneme girdi.
Ve biz onu e, saptadık o şeyimizde, e, raporumuzda. Yani iki bin on dokuz yılında yazdığımız raporda ve Atatürk yükseliyor dedik. Türkiye emperyalizme karşı mücadeleye gir-, gir-, girmesiyle Atatürk'ün yükselişi başladı. Çok çok önemli. Tabii bu Atatürk'ü doğru tarihi konumuyla ta- tanımlamakla bu tahlili yapmak e, mümkün. Yani Atatürk'ün özelliği ne? Emperyalizm çağında emperyalizme karşı ayağa kalkan ilk Milli Kurtuluş Savaşı'nın lideri. Bir de tabii Ruslar var işte bizimle beraber.
Bugün bu yönüyle mi Atatürk ortak değer oldu?
Ya Atatürk, bu yönde Atatürk bu zaten. Yani bir emperyalizme karşı bağımsızlık savaşıyla başlıyor. Devamı da Atatürk'ün Cumhuriyet devrimi.
Evet.
O da emperyalizme karşı bir devrim. Ve ondan sonra işte milli sanayileşme, ondan sonra e, demokratik e, devrim kapsamı içerisinde e, laiklik, e, laiklik sonuç itibariyle halkın yönetimi demek ve emperyalizme karşı kazanılan bir mevzi bizim gibi e, ezilen dünya ülkelerinde. E, Şeriye ve Evkaf Vekaleti'nin e, dört Nisan iki bin on dört günü kaldırılması, e, Tevhid-i Tedrisat Kanunu yani eğitim ve öğretimin birleştirilmesi yine e, iki bin, bin dokuz yüz, iki bin ile bin dokuz yüzleri karıştırıyoruz. bin dokuz yüz yirmi dört dört Nisan'daki yapılan adım. Ondan sonra Cumhuriyet'te bir milli sanayi inşası, bin dokuz yüz otuzda kırk arasında devletçilik iki plan yapmamız ve Sovyetler Birliği ile beraber dünyanın en hızlı gelişen iki ülkesinden biri olmamız. Bunların hepsi bağımsız emperyalizme karşı e, duruşla elde edilen devrimci mevziler, devrimci e, gelişmeler.
Ee, şimdi
Onun için Atatürk bu. Yani Atatürk leblebi değil.
Atatürk.
Sarı, işte beyaz leblebi yok, rakı falan. Atatürk bu değil. Veya Atatürk bir giyim kuşamla tanımlanacak bir büyük bir toplumsal devrim ve anti-emperyalist devrimin lideri. Dünyada da öyle görülüyor.
Peki Atatürk'ün yükselişi ile sizin sistem dışına çıkma tespitiniz arasında bir benzerlik var mı? Yoksa bunlar birbirinden hariç mi?
Atatürk de sistem dışına çık. Atatürk'ün Atatürk ne? Devrimci. Atatürk'ün en büyük özelliği ne? Büyük bir devrimci olması. Bir devrim yaptı. Yaşasın Cumhuriyet diye Sayın Cumhurbaşkanımız sesleniyor ya, veyahut da bugün Cumhuriyet bir devrim. Atatürk'ün emperyalizme karşı savaşı bir devrim. Çünkü o çağda devrim emperyalizme karşı devrim. Emperyalizmin bir ülkedeki zincirinin kırılması devrim o çağda. Bugün de öyle. Hala o çağdayız. Bugün devrimin tarifi bir ülkenin emperyalist sistemin dışına çıkması. Bu devrim.
Evet. Peki e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bunu ifade etmesi ve ifade ederken muhafazakarlıkla birleştirmesinde bir e, bir hatalı taraf var mı ya da onu nasıl anlamak lazım?
Ha bakın pratiğe bakmak lazım.
Hata diye sormayayım da nasıl anlamak lazım?
Bugün sözlükleri açıp, sözlükte muhafazakar ne demek? Tutucu demek. Devrimci ne demek? İşte yeni bir şey. Ha bunlar birbirle bağdaşmaz. Pratiğe bakmak lazım. E, bilim sözlüklerden yapılmaz. Bilim tamamen pratikten üretilir. Değil mi? Bilginin kaynağı toplumsal pratiktir, laboratuvardır, budur. E, dolayısıyla e, bugünkü pratiğe baktığımız zaman Türkiye devrimle çözebileceği bir sorunlarla yüz yüze ve devrimle çözmeye başladı. Nasıl? on beş on altı Temmuz gecesi Gladio'yu yerle bir etti. İşte bu bir devrimci eylem. Yani Amerikan emperyalizminin Türk ordusunun, Türk devletinin içine yerleştirdiği o yeraltı örgütünü, NATO'nun yeraltı örgütünü temizlemek, hatta öldürerek ve hapse tıkarak temizlemek. Bu bir devrim. Amerikan emperyalizminin güttüğü, desteklediği, silah verdiği, eğittiği P K K'yı hendeklere gömmek, bu da bir devrimci faaliyet, bir devrimci büyük eylem. Amerikan emperyalizminin ve İsrail'in kurduğu Suriye'nin kuzeyindeki, Irak'ın kuzeyindeki koridoru, Amerikan-İsrail koridorunu Türk ordusunu yarıp geçmesi ve Amerikan emperyalizminin etnik bölücülerini ve yobaz bölücülerini orada tepelemesi, bu da bir devrimci eylem. Şimdi bakıyoruz iki bin on dört on beşten bu yana Türkiye devletiyle ve milletiyle Amerika'nın Türkiye'de kurmuş olduğu ve dünyada kurmuş olduğu sistemin dışına çıkıyor. O sistemin duvarlarını yıkıyor. Ve bu ortamda Atatürk yükseliyor. Neden? Çünkü bizim devrimci tarihimizdeki en büyük e, kişilik Mustafa Kemal Atatürk. Tabii başka kişilerimiz var. Namık Kemaller var, Talat Paşalar var, Enver Paşalar var, Atatürk'ümüz var. Ondan sonra bunun devamı da Vatan Partisi var vesaire falan. Ama bütün bunların içinde son yüz elli iki yüz yıllık Milli Demokratik devrimimizin en güçlü Ve en köklü değişikliklere önderlik etmiş olan sima, kişilik Mustafa Kemal Atatürk.
Bugünlerde çok kullanılıyor. Muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkma.
O da onun koyduğu hedef. Yani bu
Ne bugün, o gün neydi, bugün ne muasır medeniyet seviyesi?
o gün de emperyalizmden kurtulmak, bağımsız olmak ve Orta Çağ'dan kurtulmaktı.
Gerekliliği ne veya?
Bugün de emperyalizmden kurtulmak ve Orta Çağ'dan kurtulmak. Ama tabii ne oldu? Her dönemde bunun somut bazı başlıkları var. Mesela bugün anlamlı başlık üretim devrimi.
Bugün.
Emperyalizmden kurtuluşun ve Orta Çağ'dan kurtuluşun anlamlı başlığı, somut, pratik önümüze koyduğumuz görev üretim devrimi. Bir üretim devrimiyle e, bağımsızlaşıyoruz ve bağımsız bir hükümetin yapacağı bir iş üretim devrimi ve yine bir üretim devrimiyle çağdaşlaşıyoruz.
Evet. Ee, bir reklam arası vereceğiz ama vermeden önce şimdi bu TOGG açılış töreni vardı. Onu da ikinci bölümde konuşalım isterseniz reklamlardan sonra. Şu İzmir'deki çağrıyı bir daha e, yineleyeyim.
Evet.
İzmir Büyük Aile Platformu e, yüzü geçti, o iki yüze doğru gidiyor. Kuruluşun bir araya gelerek kurduğu e, Büyük Aile Platformu'nun çağrısı. Ailelerimizle ailemiz için, çocuklarımızın L G B T dayatmasından korunması için, aile kurumunu yok ederek toplumumuzu ve milli devletimizi güçsüzleştirmek isteyen küresel örgütlere dur demek için bir aradayız. altı Kasım Pazar saat on dört İzmir Konak Meydanı.
Evet, bakın bu bütün İzmir ve Ege'yi birleştiren, siz iki yüz kuruluşa geldi diyorsunuz. Bunun içinde Alevi kuruluşları da bugün öğrendim. Toptan katılıyorlar. Yani Alevisini, Sünnisini, bütün Türk milletini, işçisini, çiftçisini, kadınını, erkeğini, tüccarını, sanayicisini, esnafını, zanaatkarını, bütün milleti kucaklayan bir miting haline geldi. Çünkü bir belaya karşı Türk milleti tavır alıyor. Hangi belaya karşı? Yani Türkiye'yi yozlaştırmak, çürütmek isteyen, emperyalizmin dayattığı L G B T denen işte eşcinsellik vesaire o belaya karşı Türk milleti ayağa kalkıyor. Ben diyor bunu kabul etmiyorum diyor. Bu yozlaşmanın, bu çürümenin karşısındayım. Evlatlarımı da buna kurban etmeyeceğim diyor. Ve çok doğru bir çizgide yapıyor. Emperyalizme karşı bir tavır alıyor. İnsanlara karşı değil, insanları inciten, herhangi bir insanı hedef alan değil. Buralarda da çok sağlıklı. Vatan Partisi'nin bu konuda getirdiği çözümler, kültürel, ideolojik çözümler benimsenmiş durumda. Bu Türk milletinin ne kadar ferasetli, uzağa gören, sağduyulu bir millet olduğunu gösteren çok önemli bir olay.
Evet. Bir reklam arası vereceğiz.
Onun için biz de buradan altı Kasım günü yani biz Diyarbakır'da olacağız ama bütün Ege halkını, İzmir halkını Konak Meydanı'ndaki bu büyük aile mitingine katılmaya davet ediyoruz.
Evet. Tabii. Her ikisine gidemeyen başka illerdeki yurttaşları da ekran başına davet edelim.
Ha, Ulusal Kanal'da bunu verecek, evet.
İki programı da hepsini tabii.
Ama katılalım. Yani Ulusal Kanalı tabii seyretsinler. Yozgat'tan seyreder, Kars'tan, Ardahan'dan seyreder ama Ege halkının o havayı soluması bambaşka bir şey.
Oralarda olanlar katılsın. Tabii.
Yani ekranlarda seyretmek başka, ekranda seyretmek başka.
Güneydoğu'da olanlar da sizin programınızı.
Ondan sonra o orada yer almak, o havayı, o atmosferi yaşamak bambaşka.
Tabii. Solumak bambaşka. Ee, efendim reklama gitmeden önce Kayseri'den mesajlar var. Ee, Kayseri Şeker'den hukuksuzca atılan işçilerden mesajlar var. Selamlarını yolluyorlar.
Güzel.
Programı da izlediklerini söylüyorlar.
Aleykümselam. O işçilerimize de yakında güzel müjdeli haberler vereceğiz. Söz veriyoruz bir kez daha buradan. Kayseri'de işlerinden atılan işçilerimiz tekrar fabrikaya işlerine alınacaklar. Ondan sonra buna söz veriyoruz. Bunun için çalışmalarımızı sürdürüyoruz ve burada sonuca ulaşacağız.
Evet.
Burada akıllı, sabırlı, birleştirici, ondan sonra doğru bir eylem çizgisinde, haklı zeminlerde, ondan sonra başarıya yönelik bir eylem çizgisi izliyoruz ve bu temelde oradaki emekçilerimizi birleştiriyoruz. Göreceksiniz kesinlikle başarıya ulaşacağız. Bu konuda iyi, verimli çalışmalar içindeyiz. Burada ayrıntılara girmiyorum.
Evet.
Ee, girmediğimiz için sonuca ulaşacağız. Ama e, yetmiş bir işçi kardeşimiz işten atıldı veya askıya alındı e, sözleşmeleri. Ondan sonra o arkadaşlarımız tekrar fabrikalarına, tez, tezgahlarının başlarına dönecekler.
Evet. Değerli izleyenler, bir beş altı dakikalık aramız var. Aradan sonra önemli konularla yine karşınızdayız.